Geçenlerde bir televizyonda yaşamımla ilgili olayları anlatırken bir boğma ve bayılma olayı var. Sonra diriltiyorsunuz kişiyi. Japonların ve Çinlerin bildiği bir metottur bu. Kappo veya kuatsu deriz. Hani filmlerde görürsünüz veya hakiki olaylarda kalbi durur, boğulur filan. Önce işte kalp masajı yaparsınız 50 tane, 55 tane dakikada ağzından nefes üflersiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 5 nefes verirsiniz. Tabii bu metotlar modern tıbbi kabul edilerek metotlar var ama bir de Japonların karate, kung fu, aikido, thai boksu, Çinlerin metotlarından var böyle. Uzak Doğu Çin metotlarından. Bunların biz birine kappo veya kuatsu diyoruz. Şimdi buraya nereden geldim? Tabii soruyorlar, hocam illa anlat. Nasıl boğdun, bayılttın veya öldürdün sonra dirilttin falan diye. Aslında öldürme yok ama birisini boğuyorsunuz ya judoda. Boğduktan sonra o pes ediyor. Bazen geç pes ediyor, bayılır judo maçlarında seyrederseniz. Hatta yazın İngilizce falan Türkçe, judoda boğma ve boğulma diye çıkar karşınıza. Biz ne yapıyoruz? Judocunun judo elbisesini ip gibi kullanıyoruz. Buradan boğuyoruz. Veya hadakajime dediğimiz çıplak elle. Hani filmlerde vardır ya, nöbetçinin boğazına sarılırsın. Bu el buraya gelir, sıkarsın, omzundan da yüklenirsin, boğarsınız. Hemen olaya gireyim. Hava Harp Okulu'nda judo, karate dersleri veriyorum. Self defense. Uçak uçuyor, baskın bombaladılar pilotlar. Kaçarken bir roket atıldı, füze, uçak düştü. Ne olacak? Survival dediğimiz, hayatı idame dediğimiz ve kendini kurtarma olayları başlıyor. Bu arada düşmanla karşılaşabilir, işte ondan dövüşebilir, fırsat bulunca da boğabilirsiniz onu. Önden de boğarsınız, arkadan da. Hatta siz sırt üstüyken, birisi sizi döverken, yumrukluyorken siz onun altındasınız, boğarsınız, insanı boğabilirsiniz. Bunları zaman geldikçe öğretirim hepinize. Şimdi judoculara ders veriyorum. Tabii bu boğmaları falan öğretiyorum Hava Harp Okulu'nda. Bu arada Hava Harp Okulu 16 senedir Harp Okulları müsabakasında hep Kara Harp Okulu birinci oluyor. 16 sene arka arkaya. O sene İrfan Ünlü diye bir binbaşı talebem ki Harp Okulu birden beri talebemdi benim. Türkiye judo şampiyonu oldu. O Harp Okulu'na tayin oldu sınıf subayı olarak. Bana da dedi ki hocam bu sene Harp Okulları judo müsabakası var. Spor bayramı. Beraber judocuları çalıştıralım. Biz 16 senedir yeniliyoruz falan dedi işte. İkinci oluyorlarmış.
Takımı 4 ay çalıştırdık. Harp Okulları spor müsabakasında Hava Harp Okulu, Kara Harp Okulu'nu 16 sene yenildiği Kara Harp Okulu'nu yeniyor. Ve herkes bayram falan yapıyor. İşte Namık abi geldi, judo takımını çalıştırdı, Hava Harp Okulu birinci oldu falan diye. O arada ben çalıştırırken çocuklara boğma öğretiyorum. Çok güzel boğmaları biliyorlar. 29 çeşit boğma var. Onların hepsini öğrendi çocuklar, biliyorlar. Fakat bir gün dedim ki böyle aşırı kaçarsanız hani boğmada, elinizi vurmakta geç kalırsanız bayılır çocuk. Daha da devam ediyorsanız mesela bilmiyorsanız kendini nasıl asıyor insanlar, intihar ediyor, öyle ölebilir. Onun için bu çok tehlikeli, çok dikkatli yapmanız lazım dedim. Şimdi birazdan içinizden bir gönüllü alacağım dedim. Onu boğup bayıltacağım. Öldürmeyeceğim dedim. Boğup bayıltacağım, sonra ayıltacağım dedim. Ki buna da biz kappo diyoruz, kuatsu diyoruz. Nasıl olacağını da sonra anlatırım. Şimdi esas olayı anlatayım. Şimdi kim gönüllü var dedim. Aşağı yukarı böyle 160 kişi var. Gönüllü çıkan yok. Neden yok? Haklı çocuklar. Pilotaj var ya onlardan. Bir yerlere sakatlanırsa omzu, boynu vesaire muayenelerde kaybedecek ve pilot olamayacak çocuklar. Hani judoda kırma, boğma falan atışlar yapıyoruz ama çok dikkatli yapıyoruz. Çünkü çocuk bir sakatlansa hayatının rüyasını, en büyük idealini gerçekleştiremeyecek, uçamayacak. Ondan sonra işte Harp Okulu talebeleri o gün 120 kişi. Gönüllü kim dedim, kimse el kaldırmıyor. Ya gönüllü yok mu falan dedim biz çünkü SAT'ta gönüllü deyince SAT komando kurslarında herkes el kaldırır böyle, bütün herkes. Bir kişi kaldırmasın yandı. Burada el kalkmıyor. Anladım ha çocuklar şeyden dolayı, pilotajdan falan dolayı. Orada güreşçi bir çocuk vardı. Kulakları kırık böyle iri yarı, 1.85 boyunda. 85 kilo falan var. Güreşçi sen gel buraya yavrum dedim. Oğlan tabii kıramıyor ya, hocası geldi. İşte diz çekti önümde. Boğmayı anlatıyorum ben. Buradan dibe gideceksiniz. Karotid arteri var ya, şah damarı. Şu skalyonis denen kasın altındadır. Onu yakalayacaksınız. Buradan da ötekine gideceksiniz dedim. Arkadan tabii yapıyorum. Ondan sonra bunları çekip, iyicene çekip bir yaka aşağıya, bir yakada ip gibi böyle çekince boğulacak. Ama pes edince bayılacak. Ben şimdi dedim pes edecek, bırakmayacağım. Onu bayıltacağım, sonra da ayıltacağım dedim. Herkesin gözleri dışarıda. Güreşçi çocuk da böyle gözler gitmiş vaziyette. Neyse arkadan geldim, kata hajime diye bir hajime var. Yakayı alıyorsunuz, başı da eli de enseden. Filmlerde görürsünüz yani şu an. Ondan sonra çocuk <laughs> dedi, gitti. Bütün herkesin gözler böyle fal taşı gibi açık şimdi. Ben bunları hep antrenör kurslarında yapardım. Ne zaman judo antrenör kursu yapsam muhakkak bir kişi boğup bayıltır ve ayıltmayı öğretirdim antrenör kurslarına. Ama bunu yapmak için 5. 6. kademe şey olmak, Judo antrenörü olmak lazım. Yani tecrübeli bir judo antrenörü olmak lazım. Çocuğu boğdum, bayıldım mı? Hemen geldim arkasına, koltuk altından kaldırdım. Dizimi iki kürek kemiğinin arkasına dayadım. Göğsünden dışarı açarak üç kere zınk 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 dizi öne vuruyorsunuz. Çünkü oradan omurgadan, omurilikten geçen sinirler arkadan solunumu ve beyne giden sinir sistemiyle damarları harekete geçiriyor, stimüle ediyor. İnerve deriz biz. İnerve demek tıpta uyarma demek. Hemen uyarır, bir dakika sonra çocuk ya ne oldu, ne yaptım, neredeyim filan ben der. Şimdi çocuk gitti ama ölü gibi yerde duruyor tabii ya, bayılmıştı. Hemen aldım, oturttum yere, dizimi iki kürek kemiğinin arkasına arasına koydum. Üç kere çekerken hızlı hızlı tak çocuk ayıldı. Ondan sonra sırtına aynı yere tokat atarsınız. Böyle <gasps> filan kendine gelir ama önce kısa bir müddet hatırlayamaz ne olduğunu. Sonra der. Ben de kendimi bir talebeme boğdurmuştum Ömer Erol diye. Çocuklara göstermek için. Biliyorum ne olacağını falan. Neyse çocuk ayıldı falan, hadi kaldırdık. Herkes hadi ısınma, jimnastik. İşte Seyna, Uçumata, Harai, Goshi, Deashi Baray'ı çalışıyoruz falan. Antrenman bitti. Ben gittim. Şimdi 2 günden sonra bir daha ders var ya, judo dersi. 2 gün sonra geldim ben. Nizamiye'den içeri girerken nöbetçi subayı, asubayı böyle korkunç gözlerle bana bakıyor böyle. Askerler falan böyle bakıyor. Hiç anlamadım ben böyle. İçeri girdim, hüviyetimi bıraktım, giriş kartımı taktım. İçeri girdim. Meydandan yürürken yürüyüş talimi yapıyorlar. Bölükler işte. Böyle bir 30 kişilik bir grup önümden yürürken kızlı erkekli. Herkes böyle bana bakıyor, şey böyle korkunç gözler. Böyle bakıyorlar herkes. Ya ne oluyor efendim? O onu dürtüyor. Hem merasim yürüyüşü yapıyorlar hem bana bakıyorlar herkes. Sanki beni selamlıyor gibi. Yine ben anlayamadım. Geldim. Yalnız o sırada Nizamiye'den girerken nöbetçi subay dedi ki, Namık Hocam dedi, alay komutanımız sizle görüşmek istiyor dedi. Bir harp okulun alay komutanı, bir gider misiniz yanına dedi. Çıktım ben, kapısını çaldım. Oo Namık Hocam hoş geldin falan dedi. Otur otur dedi. Ona nasıl gidiyor dedi. İyi hocam, judo iyi gidiyor. Dedim, çalışıyoruz. Ya hocam dedi, ne yapmışsın sen dedi. Ne yapmışım komutanım? Ya adamı boğup öldürmüşsün sonra diriltmişsin dedi. Namıkçım dedi, sakın ha, bunların pilotajları falan var dedi. Bunlara bir şey olur dedi. Ben dahil, komutan dahil hepimize ceza verirler. Sürerler buradan falan dedi. Yok komutanım dedim, o boğup bayıltma bir an beyin az oksijen alıyor, bayılıyor çocuk, sonra ayıltıyoruz biz şurada dedim. Yok ya dedi, herkes öldürdü dedi, sonra diriltti dedi diyorlar. Halbuki ne olduğunu ben biliyorum.
Dedi ki seni okul komutanı görmek istiyor dedi. Haydi beraber çıktık okul komutanının yanına. Ondan sonra içeri girdik biz tabii hazır olarak saygımızı göster. Ben o zaman sivilim. Hollanda Hava Yolları'nda çalışıyorum. Orta Doğu Güvenlik Müdürü olarak. KLM Hava Yolları'nda. Aynı zamanda Lufthansa'nın da ve Pan American'da da güvenlik danışmanıyım. Havaalanı yakın ya Yeşilköy, oradan da Harp Okulu'na geçiyorum derse. Oradan kendi salonuma gidip ders vermeye gidiyorum. Okul komutanının yanına gittik. Adam hemen ayağa kalktı falan. Ne yapacağım, otur falan yavrum falan. Ondan sonra ne içersin? Efendim ne olduysa askere çay getir oğlum bize falan dedi. Hemen girdi konuya dedi. Hocam ya dedi. Bu öldürüp diriltme işleri falan bu dedi şey Çin, Min, yoga, moga falan mı dedi. Ya bunları yapmayalım derste falan dedi. <laughs> Dedim komutanım ya. Judo'da seyredin judo maçlarına. Birisi boğulurken elini geç vurursa bayılıyor dedim. Sonra biz koşup hakemler veya bizler dedim hemen ayıltıyoruz çocuğu. Veya antrenmanda düşünce eli altta kalıyor, pes edemiyor, görülmüyor. Hakem de görmüyor, bayılıyor dedim çocuk. Ha birisini uzun süreli böyle yani bir 40 saniye ile 60 saniye arasında boğarsanız ölür dedim. Bizimkiler de bayılır bayılmaz hemen bırakıyoruz, hemen ayıltmaya çalışıyoruz falan dedim. Ya hocam bunlar çok tehlikeli şey ya dedi. Bu judoyu kapasak mı dedi falan dedi. Adam oraya kadar geldi yani. Dedim hocam bir gün size öğreteyim yani. Talebelerimden birini bayıltayım. Bayılacak yere düşecek sonra ayıltayım falan dedim. Yok yok öyle şey istemez. Aman Namık hocam rica ediyorum bundan sonra dedi. Bu öldürtme diriltme olayları da yapmayalım dedi antrenmanlarda dedi. Öyle geldim şey çocuklara anlatıyorum. Dedim ya komutan böyle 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 dedi dedi. Bundan sonra dedim boğmalarda dikkat edin diyorum harp okulu talebelerine. Sınıf sınıf birinci, ikinci, üçüncü sınıf, dördüncü hepsini çalıştırıyorum tabii. Ondan sonra yok ya hocam dedi. Bizden birkaç kişi öldü zannetti dedi. Sonra Namık Hoca diriltti o çocuğu dedi. O yayıldı dedi herhalde dedi yani böyle. Ondan sonra bir müddet böyle okula ne zaman gitsem herkes bana korkulu böyle gözlerle bakıyor. Öldürüp dirilten adam diye. İşin anatomi ve fizyolojisini anlatmak icap ederse, kalpten çıkan aorta, büyük damar, yukarıda ikiye ayrılır. Bir tanesi aşağı doğru gider vücudun alt organları için. Orada da dallara ayrılır. Mesela aksileri arteri, bilekte radyal arteri, femoral arteri gibi böyle değişirler. Bu damarların yolunu keserseniz özellikle karotid arteri boyundan sternocleidomastoid kasının yanında scalenius kasının altına saklamış yaratan. Yani öyle güzel bir yere saklamış ki kolay kolay boğulmasın, kuvvetli kasın arkasında dursun diye. Onun için hemen birisini böyle bir saniyede boğamıyorsunuz. 2-3 saniye sürer, hatta bazen müsabakada böyle bir 10 saniyede zor boğarsınız. Güzel yakaladığınız bir 2 saniyede boğulur.
Ondan sonra bu damarların yolun, yani içeriden geçen şah damarı internal karotid arteri diyoruz. Dışarıdan geçenlerde delikten içeri girer, yukarıdan external, yani dış karotid arteri diyoruz. Bunların yolun hani iple nöbetçi boğarlar ya, arkadan böyle atar nöbetçiye yaklaşır boğarlar. Öyle veya boğma teliyle veya bir halatla veya bir judo kemeriyle veya judo elbisesini bizim gibi yaptığımız zaman, yani adamın dışarıda ceketinin bir yukarısından bir de buradan tutup çekerken bileklerinizi döndürdüğünüz zaman bakın bu döndürme damarları iyicene sıkıştırır ve daha çabuk boğulur. Böyle birisi beynine az oksijen gittiği zaman, hatta hatırlar mısınız askeri merasimlerde ayakta çok kalan askerlerin daha çok kan ayaklarında döllenir ve bir müddet sonra bakarsanız birisi düşüverir askerlerden. Bu yıllarca gördüğümüz şeylerden bir tanesi. Böyle bir durum gördüğünüz zaman, yani birisi kendini asmış, intihar etmiş. Hemen çabuk müdahale edip söküp yere yatırın, ayaklarını kaldırın. Benim belki bir dahaki konuşmamızda öğreteceğim Çin ve Japon metotları var. Adı unutmayın, Kuatsu veya Kappo. İnternete bakabilirsiniz. Bu metodu sakın ha denemeyin kendiniz falan. Öğrenmek isteyenler beni bulsun telefonumla vesaire. Nasıl olduğunu öğretirim. Birisi kendini astığı zaman intihar ediyor değil mi? Hemen indirdiniz, ayaklarını yukarı kaldırın. Nabızına bakın bu karotid arterden. Nabız atıyorsa sorun yok. Biraz sonra kendine gelecektir. Ama nabız yoksa hemen kalp masajı, ağızdan nefes, first aid, ABC dediğimiz bir sürü metotlar var. Onları da başka sefer anlatırım muhakkak anatomisiyle. Böyle bir durum olduğu zaman siz onu yatırdığınız zaman ne oluyor? Kalple beyin aynı hizada oluyor değil mi? Hatta ayaklar, kalp bile aynı. Kalple beyin aynı hizaya geldiği için kalp hemen daha kolay kan pompalar. Bakın dümdüz yattığınız zaman tansiyon falan çok gayet rahat olur. Çünkü dolaşım böyle paralel ya, ama ayağa kalktığınız zaman kalp tabi kanı beyine, yukarı organlara, göze, kulağa, buruna, aşağılara pompalamak için besi enerji maddeleri, hormonlar, enzimler, oksijen yetiştirmek için çok çalışıyor tabii. O yüzden birisi bayıldığı zaman, yatırdığınız zaman normalden 5 misli daha fazla kan kalbe doğru hızlı pompalanır. Ayılırken böyle bir şelale sesi duyarsınız şöyle. Şşş. Ben kendimi bayılttım talebelerime öğretmek için de oradan biliyorum. Böyle bir şelale sesi gibi ses duyarsınız. Biraz sonra ayılırsınız, muhakeme edersiniz. Aa, tamam dersiniz, bu oldu. Bunun gibi epi boğulma vakaları geçirdim. Bir gün bir konferansımda, çok büyük bir konferanstı, televizyonlar önünde. Bir kızcağız, üniversite mezunu bir kız dedi, sordu.
Hocam dedi, bu kadar yüzme, dalma, komando, sat komandoculuğu falan. Herhalde dedi epey kişi kurtarmışsınızdır veya işte boğulanlarla falan şey olmuştur falan. Kaç kişi falan dedi bana ve en son. Herkes de kaç kişi ben böyle yüksek rakam vereceğim diye merak ediyor ya. Durdum. 4 kişi dedim. Ha dedi, yine fena değil falan dedi. Dedim 4 kişi kurtaramadım. Kurtardığım 27 kişi dedim. Herkes böyle şaşırdı, kulakla dinliyorlar falan. O 4 kişi anneleri müsaade etmedi dedim. Bir tanesini de tam kurtaracağım, babası el değdirmedi dedim. Bir tanesi de Kumburgaz Kamilova'da boğuldu ama denizde çok kalmış, 45 dakika. O gün 4 kişi kurtarmıştım. Kızlarım, hatta bir hemşire bana da yardımcı oluyordu falan. Günün kahramanı olmuştum, böyle bir fırtına falan. Batan batana falan. O gün 4 kişi kurtardım. Sonra uçucuyu getirdiler. Ona tam müdahale edeceğim. Annesi hayır olmaz dedi. Ben dedi ambulansla Silivri'ye götüreceğim dedi. Kumburgaz Kamilova'dan. Götürürken yolda ölmüş çocuk. Belki de ben müdahale etseydim kurtaramayacaktım. Belki de kurtaracaktım. Öyle güzel ve kötü anılarımız var tabii. Ben ilgilendiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.